Gülünce dudakların bir gonca güle benzerdi. Ben dudaklarını, sense gülleri severdin. Ben dudaklarını, sense gülleri severdin. Güller ve dudaklar şimdi ne kadar acı ve gizli. Eski bir aşkı anlatır. Güller ve dudaklar şimdi. Güller ve dudaklar şimdi ne kadar acı ve gizli. Eski bir aşkı anlatır. Güller ve dudaklar şimdi. Muah! Öpüyoruz. <laughs>